Merhaba arkadaşlar. İkinci ünitemizin e, sorularıyla bu e, videoda devam edeceğiz. E, geçen iki videoda tarih ve zaman ünitesiyle alakalı e, yaklaşık otuz beş tane soru çözmüştük. E, bugünkü e, dersimizde e, insanlığın ilk dönemleri ya da işte diğer ismiyle ilk çağ medeniyetleri ile alakalı e, sorular çözeceğiz. E, bu üniteyle alakalı e, yaklaşık elli küsür tane soru çözeceğiz. E, ama tabii elli küsür soruyu bir videoda e, çözmeyi düşünmüyorum. E, hem sıkılmanı, sıkılmamanız adına hem de çok uzatmamak adına e, yaklaşık üç parttan oluşan bir e, seri düşünüyorum insanlığın ilk dönemleriyle alakalı. E, bu serimizde ya da bu videomuzda yaklaşık yirmi tane sorudan oluşan e, insanlığın ilk dönemleriyle alakalı bir e, soru anlatımlı, e, daha doğrusu pardon soru çözümü, konu anlatımlı bir video çekmeyi planlıyorum. E, isterseniz vakit kaybetmeden dersimize başlayalım. Evet, başlayalım ilk sorumuzla. Dünyanın en eski buğday türlerinden olan emmer evcil buğdayı aşağıdaki yerleşkelerin hangisinde ilk olarak görülmüştür? A. Anadolu, B. Kafkasya, C. Balkanlar, D. Uzak Doğu, E. Arabistan. Belki e, zor bir soru olarak görünebilir ama biraz coğrafyayla bağlantılı olarak bu soru çözülebilir. Biraz düşünelim isterseniz. Evet, doğru cevabımız A şıkkı olması lazım. Bir kere buğday türlerinden demiş ama hani e, coğrafi olarak buğdayın yetiştiği bölge genelde neresi oluyor? Biraz daha e, işte e, elverişli topraklar, sulak alanların olduğu yerler oluyor. E, Anadolu buna en uygun yer olduğunu biz görüyoruz şıklardan. E, Arabistan zaten olmayabilir. Uzak Doğu e, çok fazla yağ, yağmur alıyor biliyorsunuz. Aynı şekilde Balkanlar çok soğuk, Kafkasya çok soğuk ama Anadolu tam e, buğdayın isteyeceği bir mevsim ya da isteyeceği bir iklimde yetişebilir. O yüzden doğru cevabımız Anadolu olması gerekir. İkiye bakalım. Dünyanın en eski köy yerleşimi olarak bilinen yer aşağıdakilerden hangisidir? A. Caferhöyük, B. Çayönü, C. Çatalhöyük, D. Alacahöyük, E. Truva. Evet, dünyanın en eski köy yerleşimi olarak bilinen yer. Neresi? Evet, doğru cevabımız Çayönü olması gerekir. E, Caferhöyük nerede? Caferhöyük Malatya'da, Çayönü Diyarbakır Ergani'de, Çatalhöyük Konya'da, Alacahöyük Çorum'da, Truva ise Çanakkale'de. Hani bunları da ifade etmiş olayım. Ama e, en eski köy yerleşimi Diyarbakır Ergani'de bulunan Çayönü yerleşkesi olarak bilinir. Gelelim üçüncü sorumuza. Dünyanın en eski şehir ya da kent yerleşimi olarak bilinen yer aşağıdakilerden hangisidir? A. Boğazköy, B. Salihli, C. Polatlı, D. Alişar, E. Çatalhöyük. Evet, düşünelim. Düşünelim.
Evet, doğru cevabımız Çatalhöyük olması gerekir. E, Boğazköy bugün Çorum'da, Salihli Manisa'da, Polat'ta Ankara'da, Alişar Yozgat'ta, Çatalhöyük diğer soruda da ifade etmiştim. Konya'da, e, hatta Konya'nın Çumra ilçesine bağlı bir yerleşke burası. E, doğru cevabımız Çatalhöyük olması gerekir. Bu iki soru önemli. Yani en, en eski köy yerleşimi ve en eski şehir yerleşimini bilmek de çok çok önemlidir arkadaşlar. Gelelim dördüncü sorumuza. Dünyanın en eski tapınak ya da ibadet şehri olarak bilinen ve Klaus Schmidt tarafından ortaya çıkarılan yer aşağıdakilerden hangisidir? A. Tuşba, B. Antakya, C. Dülük, D. Göbeklitepe, E. Dursunlu. Evet, bu aralar çok popüler. Ee, tarihin akışını değiştirdiği söylenir. Söyleniyor daha doğrusu. Evet, doğru cevabımız Göbeklitepe olması lazım. Urfa Göbeklitepe hakikaten e, elde edilen veriler sayesinde e, tarih e, tarihi yeniden yazdığını söyleyebiliriz. E, çünkü e, tarihçiler e, Göbeklitepe bulunana kadar ya da bulun, bulunmadan evvel hep şöyle bir e, teoriyle e, ortaya çıkarlardı. İşte tarımla beraber insanlar yerleşik hayata geçmişlerdir. İşte bu şekilde e, köyler, kasabalar oluşmuştur. Ancak Göbeklitepe'nin bulunmasıyla beraber demek ki ilk insanlar aslında tarımla değil, e, ibadet gerçekleştirmek için ya da tapınmak amacıyla yerleşik hayata geçtikleri e, ifade edilmeye başlandı. Yani artık burada bir devir değişti. Tarım değil de sanki insanlar ilk olarak ibadet için yerleşik hayata geçtiğine dair veriler var. E, o yüzden Göbeklitepe çok önemli bir buluş. E, Klaus Schmidt de çok önemli bir e, arkeolog. E, onun katkısıyla beraber Göbeklitepe'nin Göbeklitepe dünya tarihine e, bir ışık saçıldığını söyleyebiliriz. Gelelim beşe. Tarih öncesi çağları tarihi çağ, e, çağlardan ayıran en önemli özellik aşağıdakilerden hangisidir? A. Avcılık toplayıcılıkla geçim. B. Yazının bulunması. C. Yerleşik hayata geçilmesi. D. Takas usulüne son verilmesi. E. Silah yapımına başlanması. Tarih öncesi çağları tarihi çağlardan ayıran en önemli özellik. Evet, doğru cevabımız B şıkkı olması gerekir. Yani yazının bulunmasıyla beraber tarihi çağlar başlıyor. Tarihi çağlardan evvel yazı yok. Yani tarih öncesi çağlar neydi? Ee, işte Neolitik devir, işte Paleolitik devir, Mezolitik, yani sırayla yapacak olursak Paleolitik devir, eski taş dönemi, Mezolitik devir, orta taş dönemi ve Neolitik dönemi, devir, yeni taş dönemi olarak adlandırıyoruz. Taş devri yani. Bir de maden devri var. Maden devri işte bakır, tunç ve demir devri. Ve bu altı devirde yani eski taş, orta taş, yeni taş, bakır, tunç, demirde yazı yok. Ee, yazı bulunmasıyla beraber tarihi devirlere, tarihi çağlara geçiyoruz. O yüzden bu da önemli bir soru tipi. E, hatta ÖSYM'nin e, tarzında yapılabilen, yani yapılabilecek bir soru tipi. O yüzden beşinci soruyu bilmekte de fayda var.
altıya bakalım. Aşağıdaki hangisi Anadolu'da bilinen ilk e, Anadolu'da bilen kurulan Anadolu'da kurulan daha doğrusu e, ilk çağ medeniyetlerinden biri değildir? A. Urartular, B. Frigler, C. Hititler, D. İyonyalılar, E. Akatlar. Hangisi Anadolu'da kurulmamıştır? Öyle diyelim daha doğrusu. Evet, düşünelim. Düşünelim. Evet, doğru cevabımız Akadlar olması gerekir. Akadlar bir Mezopotamya uygarlığıdır. Diğer e, dört şıkta ise Anadolu uygarlıkları olarak bilinir. Şimdi onlarla alakalı zaten sorular çözeceğimiz için detayına girmiyorum. yediye gelelim. Objektif tarih yazıcılığının ilk örneği olarak bilinen anallar aşağıdaki Anadolu medeniyetlerinin hangisinde görülmüştür? A. Frigler, B. Hititler, C. Lidyalılar, D. Urartular, E. İyonyalılar. Evet, anallar ilk nerede görülmüş? Evet, doğru cevabımız Hititler olması gerekir. Ee, çok önemlidir e, anallar. Çünkü neden? E, objektif tarih yazıcı, yani tarafsız tarih yazıcının ilk örneği. Niye tarafsız tarih yazıcının ilk örneği peki? Şimdi Hitit kralları e, bir yıl geçtikten sonra yıllık adı altında tanrılarına hesap vermek amacıyla e, bu şekilde e, bir yılda ne yaptıklarını, işte ne faaliyet yaptıklarını, ne icraat yaptıklarını bunu tanrısına hesap vermek için yapmışlar. E şimdi e, onların gözünden bakacak olursak bir kralsınız ama siz Tanrı'ya hesap veriyorsunuz. E, Tanrı'ya hesap verirken yalan söyler misiniz? Yanlış yapar mısınız? Yapmazsınız. Çünkü hani inanç gereği ya ben Tanrı'ya yalan söylersem, yanlış söylersem zaten beni çarpabilir, ne bileyim e, büyük bir ceza verebilir. O yüzden Hitit kralları bir yıl boyunca ne yapmışlarsa, işte savaşta yenilmiş mi, yenmiş mi, kaybetmiş mi, kazanmış mı, bunların hepsini teker teker not etmiş ve her yılın sonunda tanrısına hesap vermek için bunları yazdırmış. Ve bu hem yenilgiyi hem yenmeyi yazdığı için, yani hem yenilgiyi hem galibiyeti yazdığı için o yüzden tarafsız bir örnek sergilemiş oluyorlar Hitit kralları. Bu da e, tarih yazıcılığının ilk örneği olarak karşımıza çıkıyor. Evet, sekize gelelim. Aşağıdaki hangisi Hititlerde görülen ve bir nevi krala danışman e, danışma amacıyla kurulan meclise verilen addır? A. Pankuş, B. Agora, C. Kurultay, D. Kengeş, E. Senato. Evet, ne diyoruz? Evet, doğru cevabımız Pankuş olması gerekir. Bir danışma meclisi adı altında Hititlerde kurulan bir meclis Pankuş. Agora Yunan medeniyetine e, görülen çarşılara verilen isim, merkez daha doğrusu. Kurultay Türklerde bilinen danışma meclisi. Kengeş de aynı şekilde Türklerde bilinen yine bir danışma meclisi. Yani isim olarak e, farklı olabilir ama faaliyetleri aynı. Senato ise daha çok Roma uygarlığında görülen bir meclis türü.
dokuza bakalım. Milattan önce bin iki yüz doksan altı ve bin iki yüz seksen yılları arasında Suriye'nin Kadeş bölgesi için yapılan savaşın sonucunda imzalanan ve dünyada bilinen ilk barış ve yazılı, ilk barış ve yazılı antlaşma olan Kadeş Barış Antlaşması hangi medeniyetler arasında yapılmıştır? A. Hititler, Asurlar. B. Mısırlılar, Urartular. C. Hititler, Mısırlar. D. Hititler, Akatlar. E. Mısırlar, Kitanliler. Evet. Ne diyoruz? Evet, doğru cevabımız Hititler, Mısırlar olması gerekir. Yani dünyada bilinen ilk yazılı ve ilk, e, ilk barış antlaşması olması hasebiyle Kadeş Barış Antlaşması çok çok önemlidir. İlk olmasından dolayı ve Hititlerle Mısırlar arasında yapılmıştır. Hitit Kralı e, Muvattali ile e, Mısır e, e, Kralı e, Ramses, ikinci Ramses arasında yapılmış bir antlaşma. Onların mühürleri de basılı. E, bildiğim kadarıyla da e, Amerika'da bir müzede sergileniyor diye hatırlıyorum. Evet, onuncu soruya bakalım. Aşağıdaki hangisi Hititlerin başkentidir? A. Sardes, B. Gordion, C. Tuşba, D. Boğazköy, E. Bergama. Belki böyle bir soru tipi karşınıza çıkmayabilir ama ben yine e, hem cevabı da vermiş olayım hem de e, bu şekilde bir soru tipi karşınıza çıkmayabilir ama en azından ne olur ne olmaz başkenti bilmekte fayda var diyerekten. Başkenti Boğazköy, Çorum. Hititler Çorum'un Boğazköy bölgesinde kurulmuş bir e, medeniyet. E, diğerlerini zaten teker teker yine açıklayacağız. Aşağıdaki Anadolu medeniyetlerinden hangisi bin tanrı ili olarak bilinir? Bin tanrı ili. İyonyalılar, Frigler, Urartular, Lidyalılar ve Hititler. Evet. Şıkları okumadım ama zaten görüyorsunuz. Evet, doğru cevabımız Hititler olması gerekir. Hititler bin tanrı ili olarak bilinir. Yani e, çok fazla bir e, tanrı inanışı var. Hatta e, rivayete göre, <clears throat> daha doğrusu kaynaklara göre, özür dilerim. Kaynaklara göre e, elde ettikleri toprakların tanrılarına da inanırlarmış. E, bu yüzden böyle bin tanrı ili olarak adlandırılıyor Hititler. Onu da ifade edelim. Gelelim on ikinci soruya. Hititlerde, Hititlerde kadınlar da yönetimde söz hakkına sahiptir ve bunun en önemli göstergesi kralların yanında bulunan kraliçelerde diyen bir tarihçi ve Hititlerde kraliçe hangi unvan ile anılırdı? A. Labarna ve B. Tavananna, C. Lugal, D. Uruk, E. Katun. Evet. Düşünelim. Evet, doğru cevabımız Tavananna olması gerekir. Hititlerde kraliçeye verilen ünvan Tavananna idi. Diğerleri işte Labarna, Kral, Lugal, aynı şekilde Hititlerde krallar verilen ünvanlar. Uruk, Hititlerde bir şehir. Katun ise Türklerdeki kraliçe diyelim ya da Hakan'ın eşine verilen ünvan olarak karşımıza çıkıyor.
on üçüncü soruya bakalım. Yine bir başkent sorusu. Aşağıdaki hangisi Frigyalıların başkentidir? A. Gor-, Gordion, B. Milet, C. Sus, D. Ninova, E. Agade. Evet, doğru cevabımız ne olması gerekir? Evet, bakalım. Doğru cevabımız Gordion olması gerekir. Frigyalılar Ankara'nın Polatlı bölgesinde bulunan Gordion yerleşkesinde kurulmuş. Ee, diğerleri işte Milet daha çok İyonyalılara ait bir bölge. Sus Elamların başkenti. Ninova e, Asurların başkenti. Agade ise e, Pers İmparatorluğu'nun başkenti olarak biliniyor. on dörde bakalım. Frigyalıların kurucusu aşağıdaki hangisidir? A. Midas, B. Krezus, C. Muvattali, D. Gordios, E. Ramses. Gerçi iki kişiden zaten bahsettim. Ee, iki soru önce herhalde. Ee, hangisi olması gerekir gençler? Evet, doğru cevabımız Gordios olması gerekir. Gordion ismi de zaten ismini veren kurucusunun ismi Gordios'tur. Ee, diğerleri işte Muvattali Hitit hükümdarı, Ramses e, Mısır hükümdarı, e, diğerleri işte Krezus Lidya hükümdarı vesaire vesaire. Onları da bu şekilde açıklamış olalım. Gelelim on beşe. Frigyaların en ünlü ve en parlak dönemini yaşatan hükümdar aşağıdaki hangisidir? A. Gordios, B. Midas, C. Sargon, D. Asurbanipal, E. Nabukadnezar. Evet, ne diyoruz gençler? Evet, doğru cevabımız Midas olması gerekir. Midas, Frigyaların en ünlü ve en parlak dönemini yaşatan hükümdar. Gordios zaten kurucusu. Sargon, Akatlar e, İmparatorluğu'nun e, kurucusu. Asurbanipal, Asurların önemli bir hükümdarı. Nabukadnezar ise Babillerin önemli bir hükümdarı. E, burada doğru cevabımız Midas olması gerekir. Hatta Midas'la alakalı bir hikaye de var. O hikayeyi burada anlatmayayım şimdi ama e, eşek kulaklı Midas olarak adlandırılır. E, rivayetlerde tabii ki, hikayelerde. Onu yazarsınız bir yere çıkar ama hikayesi ilginçtir. Okumanızı tavsiye ederim. on altıncı soruya bakalım. Tam bir ÖSYM tipi bir soru. E, tapas denilen halı ve tapates denilen halı ve kilim dokumuşlardır. Fibula denilen çengelli iğne kullanmışlardır. Fabul türünün ilk örneklerini vermişlerdir. En ünlü tanrıçası bereket tanrıçası olan Kibele'dir. Yukarıda verilen özellikler dikkate alındı. Aşağıdaki Anadolu medeniyetlerinin hangisiyle ilişkilendirilebilir? A. Yunanlar, B. Lidyalılar, C. Girit, D. İyonyalılar, E. Frigyalılar. Evet, yukarıda bilgiler vermiş. Bu bilgilerin ışığında hangi medeniyetle ilişkilendirebiliriz? Evet, hangi medeniyetle ilişkilendirebiliriz?
Tabii ki evet tabii ki Frigyalılarla ilişkilendirebiliriz. Frigyalılar e, medeniyetinin en önemli e, özellikleri bunlar. Bu dört özellik bilmekte fayda var. Ayrıca de Frigyalılar tarıma çok önem vermişlerdir. Tarımı korumak anlamında da çok sert kanunlar e, ilan etmişlerdi. İşte öküz kesmenin cezası, saban kırmanın cezasının ölüm olduğu bir medeniyet burası. O yüzden bu bilgiyi de ayrıyetten ifade edelim. Evet, son slaytımıza gelelim. E, yirmi soru çözeceğimizi söylemiştik bu videoda. E, onu da ifade edeyim. E, son slaytla bakalım. on yedinci soruda maden işlemecinde ileri giderek, ileri giderek Anadolu'nun kuyumcuları olarak anılan Anadolu medeniyeti aşağıdaki hangisidir? A. Lidyalılar, B. Elamlar, C. Frigler, D. Hititler, E. Fenikeliler. Evet, düşünelim. Düşünelim. Evet, doğru cevabımız Frigler olması lazım. Yani Frigyalılar olması lazım. Belki hani kuyumcu deyince paraya gitmiş olabilir aklınız ama ee, daha çok maden işlemeciliği dediği için burada Frigler maden işlemeciliği çok önemli bir medeniyettir. Zaten Elamlar bir Mezopotamya medeniyeti, Fenikeliler bir Doğu Akdeniz medeniyeti, e, Hititler e, Anadolu medeniyeti, Lidyalılar da Anadolu medeniyeti ama burada Friglerin doğru cevap olması gerekirdi. on sekizinci soruya bakalım. Yine bir başkent sorusu. Lidyalıların başkenti aşağıdaki hangisidir? A. Sardes, B. Gordion, C. Tuşba, D. Simriya, E. Nippur. Evet, ne diyoruz? Zaten bir şıkkı görmüştük öncesinde, olmaması lazım. Evet, doğru cevabımız A şıkkı olması lazım. Sardes dediğimiz yer Manisa Salihli bölgesi. Manisa Salihli bölgesi Lidyalıların başkenti. Gordion'u zaten söyledik. Tuşba bugün Urartuların başkenti olan Van bölgesine ait. Simriya dediğimiz yer İzmir. Nippur'da Sümerlerin şehir devletlerinden biri. on dokuzuncu soruya bakalım. Parayı bularak değiş tokuş usulüne son veren medeniyet aşağıdakilerden hangisidir? A. Hititler, B. Lidyalılar, C. İbraniler, D. Sümerler, E. Urartular. Herhalde bu soruda çok zorlanacağınızı tahmin etmiyorum. Ee, ama yine de insan, e, yine de bir düşünme payı verelim size. Evet, doğru cevabımız Lidyalılar olması gerekir. Yani parayı bulan medeniyet Lidyalılar. Evet, bu, bu slaytın son sorusu gelsin. İlk çağda en önemli kaynaklarından biri de ticarettir. Bu geçim kaynağı çoğunlukla ticaret yollarıyla sağlanırdı. Bu ticaret yollarından biri de kral yoludur. Yukarıda bahsedilen kral yolunun yapımında rol oynayan iki medeniyet aşağıdakilerden hangisidir? A. Persler, Frigler, B. Persler, Romalılar, C. Persler, Lidyalılar, D. Persler, Fenikeliler, E. Persler, Urartular. Evet, çok önemli bir yol, kral yolu.
Evet. Ne diyoruz? Evet, doğru cevabımız Persler, Lidyalılar olması gerekir. Evet, Lidyalıların başkenti Sus'tan başlıyor. Perslerin başkenti olan Agade'ye kadar giden bir kral yolu. Bu önemli bir yol. Bunu bilmek de çok önemli. Ee, gençler, bak, e, onu da söylemiş olalım. Evet, bugünlük e, dersimizin sonuna gelmiş olduk. Ee, yine dediğim gibi e, bu yirmi sorunun üzerine yaklaşık bir e, otuz küsür tane daha soru çözeceğiz. Yani toplamda elli küsür adet soru çözmüş olacağız ilk çağ medeniyetleriyle alakalı. İlk çağ medeniyetleriyle alakalı elli küsür soru da e, yeterlidir diye düşünüyorum. E, tabii ki kafanıza takılan bir şey varsa, aklınıza takılan bir şey varsa veya bir talebiniz olursa yorumlar kısmına bildirirsiniz bana. E, ben Ömer Hoca tekrardan e, görüşmek üzere gençler. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, e, bildirimleri açmayı e, ve beğenme tuşuna basmayı da unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Gençler, iyi günler.